Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Deniz Aziz Sancak, spor yazarı. Bugün beş Nisan iki bin yirmi üç Çarşamba. Dün akşam oynanan ve Türkiye Kupası'ndan elendiğimiz Ankaragücü Trabzonspor müsabakasını değerlendirmek üzere karşınıza geçmiş bulunmaktayım. Hem oyuna dair hem de oyun sonrası yaşananlara dair, e, fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. E, sevgili arkadaşlar, defaatle söyledik. Ne dedik? Orhan Ak'la olmaz dedik. E, bu kadro yapısıyla olmaz dedik. Yeni değerler takımın içerisine monte etmek lazım. Taze bir enerji katmak lazım. Takımı bir silkelemek lazım dedik. Hatta Abdullah Avcı'yı gönderip Orhan Ak'ı getirerek bir beyaz sayfa açamazsınız diye de söyledik. Ama e, ne yazık ki bunu anlayabilmek için iki müsabakada kaybetmemiz, Türkiye Kupası'ndan da elenmemiz gerekiyormuş. Bugün gelinen noktada sezonun bitmesine yaklaşık iki ay olmasına rağmen Trabzonspor'un e, Avrupa'dan, U E F A'dan, Konferans Ligi'nden ve Süper Lig'den ve hatta e, Türkiye Ligi'nde de yarışmacı pozisyonunu kaybettiğini, uzaklaştığını söylememiz lazım. Kabul edilebilir mi? Değil arkadaşlar. Trabzonspor gibi büyük camialar e, bu şekilde e, yolun sonuna gelmezler. E, tabii ki e, Trabzonspor da her yıl şampiyonluğa oynamaz. Lakin Trabzonspor'da bir kurumsal hafıza vardır. Nedir bu kurumsal hafıza? Trabzonspor en zor dönemlerinde dahi ya altyapıdan oyuncu çıkartmıştır ya e, düşe kalka ama e, yoluna devam etmiştir. Yani sürekli düşerek devam etmez Trabzonspor. Trabzonspor e, en kötü zamanında dahi Türkiye Kupası'nı alacak kadar e, bir oyun ortaya koymuştur. E, Trabzonspor Ankaragücü gibi düşmesi muhtemel takımların başında gelen bir takıma bu kadar aciz bir oyun ortaya koymaz. Yani bu kabul edilebilir değil. Tabii ki kadro kalitemiz e, ve planlamamız yanlış. Bunda hemfikiriz. Yanlış. Ama rakibin kadro kalitesi de bizimkine nazaran çok fazla iyi değil. Yani şöyle, bir takımın e, bir oyunu alıp götürebilmesi için iki şey gereklidir arkadaşlar. Bir, e, güçlü bir oyun. Yani İstanbulspor gibi düşünün. İstanbulspor'un oyuncu kalitesi belki de ligin en düşük oyuncu kalitesi veya Ümraniyespor'un. Nasıl e, bu işi kotarıyorlar? E, şöyle, güçlü bir oyunları var. Bir ezberleri var. Bir sistemleri var ve ona amasız, fakatsız, lakinsiz ölümüne sadık kalıyorlar. Birinci bölgeyi kalabalık savunuyorlar. Kale önlerini çok kalabalık savunuyorlar. Ee, Hücuma çıkarken de e, Çin ordusu misali e, topluca, hızlıca karşı kaleye geçerek e, skor üretiyorlar. Geçiş oyunundan skor üretiyorlar. E, üretemedikleri her durumda da, üretemedikleri her durumda da e, canını dişine takarak topun arkasına geçmeyi başarıyorlar. Yani e, eğer takımınızda kalburüstü oyuncular yoksa, mesela geçen seneki Trabzonspor oyunu da güçlü bir oyun değildi arkadaşlar. Bak bunu defaatle söyledim. E, şampiyon hocayı mı eleştiriyorsun diyenler oldu. Geçen seneki oyun da güçlü bir oyun değildi. Geçen sene takımda kalburüstü oyuncular vardı. E, Nwakaeme gibi özel bir oyuncu vardı. Formda bir Visca vardı. Rakip savunmayı rahatsız eden, topu ön alanda tutabilen, e, gerçekten fizik gücüyle rakiplerine fark atabilen bir Cornelius vardı. Savunmada birbirlerini çok iyi tamamlayan Edgar'la Vitor Hugo ikilisi vardı. Dikkat edin, Edgar'dan sonra zaten defans bir türlü dikiş tutmadı. Hangi bölgeye koyarsanız koyun, Joker misali eksiklikleri gideren, rakibin dengesini bozan, o dinamizmi sağlayan, zaman zaman oyunu sertleştirebilen bir Dorukhan faktörü vardı. Trabzonspor'da geçen sene kalburüstü oyuncular vardı. Bu yıl öyle değil. Bu yıl Trabzonspor'da kalburüstü oyuncu yok. Bir, oyuncuların da geçen yıldan kalan şampiyonluk e, o özgüveni de kaybolmaya başladıkça oyuncular iyice sıradanlaştı. Abdülkadir Ömür sıradanlaştı, Uğurcan Çakır sıradanlaştı. Ee, Yusuf Yazıcı işte bu sene görüyoruz aslında. Yusuf Yazıcı, Yusuf Yazıcı bu mudur? Bardi, Bardra, Perez, e, Denswil. Yani takımdaki her oyuncu e, çok kötü. Neden çok kötü? Hepsi birden kötü olmaz oyuncuların. Yani futbol sektöründe şöyle bir söz vardır arkadaşlar. Derler ki bir oyuncu kötüyse bireysel, iki oyuncu kötüyse bireysel, üç oyuncu kötüyse, dört oyuncu kötüyse hocaya yazar. Bu kadar basit. Yani e, topluca bir performans düşüklüğü varsa bu ya yönetimsel bir problemdir, idari ya da sportif teknik direktör, teknik heyetin e, başarısızlığından kaynaklanır. Beş oyuncu birden niye performansı düşsün? Bir tanesinin karnı ağrıyor anladık. Bir tanesi uykusuz kalmış anladık. Ama beş oyuncu birden problem yaşıyorsa teknik heyette bir sorun var demektir. Bunu defaatle söyledim. Geçen sezondan bu yana söyledim. Trabzonspor'un güçlü bir oyunu yok dedim.
Nwakaeme ile Cornelius'la maç alıyoruz dedim. Bunların hepsini söyledim arkadaşlar. Bunlar yeni bir şeyler değil. Ama hep mazeretlerin arkasına sığındı Trabzonspor teknik heyeti ve e, Trabzonspor yönetimi de bunun üzerine yattı. Yani artık şampiyonluğa gidiyoruz. Pişmiş aşağı su katmayalım. Bu sebeple bir ölüm sessizliğine, bir e, hareketsizliğe büründüler ve meseleler bu hale geldi. Yani ben size geçen senede onlarca yanlış maç anlatırım. Birçoğunu anlatabilirim arkadaşlar. Başarılar da bir günde gelmez. Ee, başarısızlıklar da bir günde gelmez. Başarının altyapısı ta Muharrem Usta döneminde atılmaya başlandı. Bakın bunu kabul etmemiz lazım. Bir kez daha söylüyorum. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun kayyumun sınırında bıraktığı kulübü kırk tane çöpü e, Muharrem Usta oradan alarak Sosalı, Kuçkalı, Buraklı, e, Novaklı, Pereiralı, ondan sonra Uğurcan'ı ve Yusuf Yazıcı'yı kadroya monte edecek kadar e, kadroya birkaç kez almıştı. Yani bir omurga oluşturdu, nefesi yetmedi. Ama bir disiplin oluşturdu. Üzerine gelen Ahmet Ağaoğlu çok doğru bir kararla Ünal Karaman'ı takımın başına getirerek yaklaşık bir buçuk yıl mali disiplini e, artık Trabzonspor'u şampiyonluğa yarışabileceği kadar sıkılaştırdı. İşte bu noktada Trabzonspor mali olarak rahatladı. İşte e, Nwakaeme kadroya katıldı. Ekuban kadroya katıldı. Orada bir Sörloth hamlesi geldi. Trabzonspor e, bir canlandı. Hatta iki bin on dokuzda bana göre ve birçok kamuoyundaki e, elini vicdanına koyan spor adamına göre zaten iki bin on dokuzda Trabzonspor şampiyon oldu ve olacaktı. O dönem Ünal Karaman'ın gidişi, Hüseyin'den sonra işte yani Hüseyin ve Hüseyin'in takımı yönettiği süreçte pandeminin oluşması vesaire derken Trabzonspor e, bazı oyuncularının Obi Mikel, Sturridge gibi çok kilit oyuncularının e, ayrılmasıyla kadro derinliği zaten olmayan bir takımdı. İyice kadro e, yalnızlaşınca birkaç da e, oyuncunun sakatlanmasıyla beraber Trabzonspor etkinliğini kaybetti. Etkinliğini kaybetti. Yani başka şeylere de bağlayabiliriz. E, o dönem düşmenin kaldırılması, türlü entrikalar, Trabzonspor'un e, Gaziantep'te golünün verilmemesi, Alanya'da yaşananlar, defaatle bunları anlatabiliriz arkadaşlar. Bunların e, üst üste eklersek dağlar olur. Ama mesele şu. Yani Trabzonspor'un geçen yıl da güçlü bir oyunu yoktu. Bu yıl da güçlü bir oyunu yok. Geçen yıl Trabzonspor'u kalburüstü oyuncuları şampiyonluğa taşıdı. Bu yıl Trabzonspor'da kalburüstü oyuncu yok. Lider oyuncu yok. Takım kötü giderken takımı çekip çevirebilecek oyuncu yok. Ee, olmazdan gol atan, takımı e, ipten alan bir yıldız oyuncu yok. E, hal böyle olunca da Trabzonspor sonuç olarak yoklar oynuyor. Burada en büyük sıkıntı şu. E, iyi takımı e, daha iyi yapmak kolaydır. Vasat bir takımı iyi yapmak çok zordur. Yani elinizde oynayan bir takım vardır. Omurgası oluşmuştur. Bu takımın sağına soluna birkaç takviye ve e, oyunculara daha uygun bir oyun modeliyle oyunu çok daha iyi yerlere taşıyabilirsiniz. Ama iş kötü gitmeye dursun. Yani işler kötü gitmeye başladı mı arkadaşlar, bu kötü gidişi durdurmak çok zordur. Çok zordur. Önce kötü gidişatı durduracaksınız. Sonra burada bir e, planlama, güçlü bir oyun kurgulayarak oyunu ve oyuncuları daha yukarılara taşıyacaksınız. Sonra da elinizde kalan oyuncuları doğru elekten geçirerek bu bize lazım, bunu kullanabiliriz, bu gitsin, bu kalsın, bu gitsin, bu kalsın muhasebesini doğru yaparak önümüzdeki sezonun e, omurgasını elinizde tutmanız gerekir. Çok kolay iş değil, çok kolay iş değil, zor iş. Hele ki camiada bir önceki yönetimin gidiş şekli çok onaylanmamış iken, hele ki gelen yönetimin çok kısa tuttuğu seçim süreci baskın seçim olarak kamuoyunda kabul görmüş iken bunları yapabilmek çok kolay işler değil. Çok zor. Bakın çok zor. İnşallah düzeltir. İnşallah düzeltir. Ee, yani Trabzonspor yönetimiyle taraftarın arasındaki bağlar çok zayıf. Ama büyük aşklar kavgayla başlar. Gönül ister ki e, yani bir şekilde bu e, kopuk ilişki çok böyle e, sıkı bir ilişkiye dönüşür de tekrar eski günlerde olduğu gibi yine şampiyonluklarda, yine o Yeni Kapı'daki, yine o Trabzon meydanında gibi coş, coşkulu, e, güzel görüntüleri tekrar yaşarız. Bugünlük de bu kadar sevgili arkadaşlar. Ee, sezon maçından sonra, lig maçından sonra görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.